Nice şeytanlar vardır ki meleklerin kavuşmasına vesile olurlar. Ve eğer isterlerse şeytanlar bile bir meleğe dönüşebilir. Her şeyin aslı birdir çünkü.
Ya senden uykucu falan olmaz.
Bizim meslekte asıl olan ölümsüz vermek. Hedefi mecbur kalmadıkça darp etme. Kafasını da patlatsan, kaburgalarını da kırsan ölecek. Ama biz cani değiliz. Hayatıma hoş geldin. Kim abi bu kadın? Misafirimiz Afro. Misafirimiz.
Açın pencereleri. Ferman abim uçacak.
Kalacak yerin var mı?
Sen beni eve atmaya falan çalışmıyorsun değil mi?
Sokağa mı atayım? Abi sen bir şeyler mi hissediyorsun bu kıza? Saçmalama Afro.
Sen şimdi tam olarak ne iş yapıyorsun yani?
Ben sadece kirlileri yıkıyorum.
Ferman abim bir insana kolay kolay güvenmez. Güvendi mi de bir de asla bırakmaz.
Zekayı bir silah gibi düşün. Sol, blok. Hızlan. Öldün. Şimdi. Sensin.
Kızın bütün sorumluluğu sende.
Hayatıma bir kadın girdi.
Demek ki kalbin yumuşuyor. Rahman ve Rahim olan merhametini gösteriyor.
Bana niye öyle bakıyorsun?
Nasıl?
Aşık olmuş gibi.
Aşk iki insanın birbirine yarasını göstermesi değil de nedir ki?
Seni seviyorum Ferman. Lütfen duyduğunu söyle.